Efendim.
Şu an sesimi alabiliyor musunuz?
Evet, alabiliyorum.
Yani evinizde sabit bir internet var mı?
Heh. Çocuklar bir tane internet almış. Ben de bilmiyorum.
Evet.
Ben akşam gidiyor, Wi-Fi açıyor, ben giriyor.
Evet.
Kullanıyor. Sabah kalkıyor, çalışıyor iş.
Evet. Anlıyorum. Çok teşekkür ediyorum değerli vaktinizi ayırdığınızdan dolayı. Sizi bu ve bunun gibi Türk Telekom markasıyla hizmet sunan TTNet aboneliğimiz kapsamında indirimli tekliflerimiz ve kampanyalarımızla ilgili bilgilendirmeye devam etmek istiyoruz.
Sağ olun. İndirim ne var?
Şu anda ev interneti var. Ev internetiyle ilgili sizlere 29 lira 90 kuruşa sınırsız bir ev interneti sunuyoruz. Yani çok avantajlı bir kampanya.
Evde kim var?
Sınırsız bir ev interneti var.
Ha,
Evinizde 29 lira 90 kuruşa ister misiniz?
o kaç para?
29 lira 90 kuruş.
Kaç gigabyte veriyor?
Sınırsız.
Sınırlı yok mu?
Yani dilediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz beyefendi.
Şimdi kullanabilirim hayatımda.
Telefonda değil, evinizde sabit internet olarak.
Ama ben şimdi evde değilim ki.
Tamam, evde olduğunuz süre zarfında hem siz hem bütün aile bireyleriniz kullanabilir.
Evde ben tek varım ama.
Siz teksiniz, evde olduğunuz süre zarfında sizlere bir modem de göndereceğiz. Modem ile beraber internetinizden yararlanabileceksiniz.
Modem nasıl bir şey?
Yani internetin dağılma gücünü sağlıyor.
Ya benim internet kimse dağılmasın, kimse girmesin.
Kimse girmeyecek zaten. Siz kendi evinizde kullanacaksınız. Yani 300 metrekareye kadar evinizde bulunduğunuz her yerde kullanabileceksiniz Wi-Fi girişiyle.
Ya benim ev 90 kare metre olması lazım.
Tamam, 90 metrekare olsa bile sizler eviniz içerisinde çekebilirsiniz.
Ben çekemiyorum ki interneti.
İşte biz sağlayacağız. Sizler kullanacaksınız.
Ver kullanayım.
Tamam, vereceğim, kullanın ama önce bir altyapınızı kontrol etmem gerekiyor. Altyapınız eğer uygunluk verirse sağlayabileceğim.
Ya ben şimdi 5 sene bu hat kullanıyor.
Bana adresinizi verebilir misiniz?
Bedava yok.
Yani bedava yok ne yazık ki.
Niye yok?
Yani şu anda Türk Telekom'da öyle bir sistemimiz yok ne yazık ki.
Ya
Dilerseniz bir adresinizden kontrol edelim. Adresiniz uygunluk verirse.
şeyde var. Turkcell var.
Nerede? Turkcell'de de bedava yok beyefendi. Hiçbir operatörde bedava internet yok.
Benim arkadaş kullanıyor Turkcell ama var bedava diyor.
Evet.
Beleş diyor.
Bedava değil. Bedava değil. Muhtemelen operatörüne bağlı kullandığı için onlara hediye edilebiliyor bazen. 1 GB, 2 GB. Ama evinizde şu anda sınırsız internet paketi sunuyoruz.
Ben de hediye istiyor.
Ama şu anda 24 ay boyunca sınırsız internet paketini hediye edemeyiz ki sizlere. 66 TL iken sizlere 29 lira 90 kuruşa sağlıyoruz.
Ya 90 kuruş ne öyle ya? Alo.
Evet, 29 lira 90 kuruşa sınırsız bir internet paketi olacak.
İca tam abla da bu 90 kuruş ne öyle?
Yani sistemin belirlediği bir durum olduğu için bizler de yapıyoruz. 90 kuruş doğrudur ama hani 29.90 olarak geçiyor. Ne geçiyorsa onu söylemek zorundayız.
Yani toplam
Ben adresinizi bir kontrol edelim mi beraber? Adresiniz uygun mu değil mi bakalım.
toplam 3 lira mı ödeyeceğim ben ayda?
Toplamda 29.90 ödeyeceksiniz. Evet, aylık.
Ha. Senelik var mı?
İşte 24 ay boyunca kullanacaksınız. Aylık 29.90 yönde ödeyeceksiniz. Sizlere 250 TL değerinde olan modemi hediye göndereceğim.
Ya ama şimdi sen adın Leyla'ydı.
Berivan.
Berivan.
Buyurun.
Şimdi benim arkadaş tık kullanıyor.
Evet.
O bedava hep alıyor. Salıyor telefonu.
İşte bedava değildir.
Telefonu salıyor. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri bedava kazanıyor.
İşte o farklı bir sistem. Muhtemelen operatörün verdiği farklı bir bağlam. Ama şu an benim size aktardığım şöyle belirteyim sizlere.
Ya ama şimdi
Sizler evinizde kullanacaksınız.
o
Yani telefon,
bedava kullanıyor, bana hava atıyor.
yani şöyle belirteyim sizlere. Çok avantajlı olduğu için sizin de yararlanmanızı istediğim için.
Aa, ben yaralanmak istemiyorum şimdi ama. Şimdi benim para yok.
Yani yararlanmak istemiyor musunuz Hilmi Bey?
Para yok. Para yok. Kriz var.
Hani 29 lira 90 kuruş sadece ödeyeceksiniz.
Ya ben şimdi
Çok avantajlı bir kampanya. Bu sebepten dolayı söylüyorum.
Please. Şimdi benim 9 tane çocuk var. Ben bir aile bakıyor.
Evet.
Ben 1450 maaş alıyor.
Evet.
Yani para yok. Bedava istiyor. Bedava var.
Evet. Tabii ki de. Yani Adem Bey bedava yok ne yazık ki.
Ama şimdi herkes bedava kullanıyor. Benim arkadaş kullanıyor. Bana hava atıyor. Yani ben öyle istemiyorum.
Tabii Erdem Bey, yani şu anda sağlayamıyoruz ne yazık ki. Bu sebepten dolayı hani öyle bir prosedürümüz de yok. Kusura bakmayın. Eğer kullanmak istemiyorsanız sağlamayız zaten ev internetini.
He.
Şöyle belirteyim sizlere. Çok teşekkür ediyorum değerli vaktinizi ayırdığınızdan dolayı.
Peki ben bu
Peki ilk 6 ay 9'dan sonra 19 TL olan TV uydu sinema paketi evi için aranmak ister misiniz?
peki bu altyapı nedir? Ben onu anlamadım.
Yani nasıl ki telefonlarınızda şebeke olması gerekiyor ya, altyapının da olması gerekiyor ki internetinizin, sabit internetinizin çekim gücü olması için.
He. Peki Yıldız Hanım, bu yani altyapı, ha pardon Berivan.
Berivan.
Şimdi bu altyapı benim evimin altında mı geçecek?
Evet, geçiyor zaten. Bakıyoruz var mı yok mu?
Ya benim evimin altında geçmesinler.
Eğer varsa,
Benim ev çöküyor.
yani şöyle belirteyim sizlere. Şu anda evinizin altından geçmiyor zaten. Yani bulunduğunuz adres üzerinde bakıyoruz.
Nereden geçiyor?
Bakıyoruz sadece.
Abi toprak.
Evinizin bulunduğu yerde var mı yok mu? Eğer varsa oraya bir kablo çekiyorlar.
Ya benim ev dağ başında, dağ başında.
Yani dilerseniz kontrol edelim. İstiyorsanız bakalım. Uygunsa sağlarız. Değilse zaten yapmayız.
Ya uygun ne uygun?
Altyapı uygun Adem Bey.
Alt yapı benim evin altı yapılı değil ki zaten. Benim ev taş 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 taştan yapılmış.
Tamam. Tabii yani o zaman da olma.